Selam gençler, ben Mehmet Burak. Biliyorum çok uzun süredir video gelmiyor. Üniversite sınavına hazırlanıyordum bu sene, 12. sınıftım. Ondan dolayı birazcık derslere yoğunlanmam gerekiyor. Derslere önem vermem gerekiyordu. Ondan dolayı çok bilgisayara bakamadım. Bilgisayara bakamadığım için çok da video çekme şansım olmadı. Umarım bundan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz YouTube'a. Bugün CraftRise'da Skywars oynayacağız ve yanımda Apo var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Hadi geçelim oyuna. Fırlatıcı alma. Burada yol kısa kanka. Gerek yok. Fırlatıcı alma, muhafız.
Tamam kral.
Muhafız muhafız.
Olta güzel. Ateş direnci getiriyorum kanka. Rahatta kal.
Hocam bir olta da bana çıksa iyiydi. Şunu attım sana, giydin onu. Gel gel ortaya gel, hiç bekleme.
Geldim kral. Sola gitsen ben sağa gidiyorum.
Ortada adam çıktı. Sal onu.
Chestplate yok. Kestim mi bunu? Kestim.
Olta var mı kanka? Çıktı mı olta?
De al. Hayda al şu elmas kılıcı da.
Var var, elmasım var.
Büyülü verdim.
Aha, adam geldi. Var var, büyülü de var. Şu an bir ateş direncimiz daha var, gel yanıma. Arkadan adam geldi tekrar.
Chestplate'im olsa da iyiydi.
Arkamda mısın?
Bekle bekle. Biraz bekle. Biraz bekle. Şu an geldi. Gidelim mi?
Bakıyorsun öyle.
Düştü düştü.
Çok iyi taktik.
İyi taktikmiş harbi. <laughs> Gel gel gel. Şunu birlikte almamız lazım. Kanka ortası boş ki ya.
Çok amatör. Çok amatör. Çok acemice bir hareket. Evet.
<laughs> Neydi o video?
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Raul Jimenez ne yapıyor?
İnanılmaz bir acemi.
<laughs> Nerede oğlum bu adam?
Harbiden inanılmaz bir acemilik bu arada.
Arkada gösteriyor.
Ve bir kişi kaldı Vivis ama yargı dağıtıyor kanka kesin.
Harbi mi?
Hayda kız dedim.
Geldi. Geri dönüyor.
Bekle.
Buna gidilmez ya. Bu iyi oynuyor gibi. Var mı şey?
Başka kimse yok kanka.
Ateş topu falan var mı?
Hiç yok.
Bu adam bir şey saklıyor.
Kanka bizi atlayınca arkamıza ateş topu ya da Ender Pearl atacak gibi geliyor.
Bu adam bir şey saklıyor.
Düşme. Senin canın niye az peki?
Değil lan. Anında atlayayım mı kanka adama? Sen de arkamdan gel.
Anında atla kanka. Anında atla, arkandan geldim.
Lan adamla.
Tamam o.
Helalsin.
Güzel oyundu kanka.
Kanka sence Mane Bayern Münih'te iş yapar mı?
Mane mi?
Aynen.
Yapmaz hocam.
Bence de.
Ben Mane'yi sevmiyorum ya. Mane benim çok kuponumu yatırdı kanka.
<laughs> Harbi mi?
Harbi diyorum bak. Bir toplar kaçırdı. 4.5 5.5 üst girdim kanka maça. Yemin ederim arka direkte boş kaleyi kaçırdı ya. Oltam var benim, sen al gel.
Benim hiç oltam yok hala.
Oğlum niye bu kadar uzak ya?
İyi iyi. Gelmezler işte ne güzel. Sağa git sen. Onlara
Kanka hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı ortadan.
harbi.
Hiçbir set yok.
220. Benim setim iyi de bana bir olta lazım ya.
Gel şuradan diğer yerlere gitsek.
Gel gel. Ya boş ver. Al şunu.
Şu iskeleti alsana. Oltan yok değil mi?
Al şunu al. Geldi arkan. Direkt atla şuna ya. 3.
2 1. Kanka bir tık yavaş. Kanka şu iskeleti kessene.
Aldın mı?
Vallahi iskelet ölüyordum. Adam geldi.
Ona ben gideyim mi gene?
Gitme bence ya. Okey. Tekrar gel. Burası boş değil mi?
Kanka bana olta çıkmıyor oyunda ya.
Daha yeni oltayla atmadın mı adam aşağı?
Yok kanka elimle.
Uf, burada savaş var, gel.
Bizde dur şu an. Çok şey yapma.
Canı az herhalde.
Ona atma. Ha bunu ölsün, öldür onu helal. Olt ananı yaktım oltayı.
Vallahi yaktı kanka. Düş aşağı, düştü.
Lan oğlum.
Ha, sana olta lazımdı değil mi? Tam bir kişi kaldı zaten ya.
Boş ver, boş ver, bitti zaten.
Seti iyi değil değil mi bunun?
Komik misin kardeşim?
Oy bu da gitti. 4 kill.
Evet,
Muhafız ya muhafız kanka. Olta. Sen al diğer chest'e olta çıkartayım.
yol yap sen, yol yap. Olta çıkartamadım ben. Ana.
Düşmedin değil mi?
Yok yok. Geldi arkanda.
Oğlum sen misin o ya?
Birini aldım, diğeri.
O da öldü. Ölmedi mi?
Hayır.
Burada kanka.
Evet, Ender Pearl attım. Rex attım. Gel la buraya.
Kanka ateş direnci. Yok patlayıcıymış. Bunlar tim değil değil mi? Tim değilse alırız bence burayı ya.
Hepsinin canını azalt.
Birisini attım.
Arkanda çok az canı var. 8 canı var. Ve düştü mü? Lan. 14 kişi var lan daha nasıl? Ne yapıyor lan bu?
Arka. Arka. Tam döndü arka. O bana kalmadı değil mi? Neyse gel arkaya dön tekrar.
Yalnız benim ben oltam yok. Sende var mı fazladan? Fazladan olsa?
Olta mı? Yok kanka. Şunu kapatsana ya. Aa. Yanıyordum. Kanka şuraya da şuna dön. Şuna dön. Alma onu.
Geldim bir şey.
Aldı o kili. Canaz canaz.
Bu kötü oynuyor zaten. Helal.
Oh ben vurdum diye ölmeyecek sandım. Ben korktum. Arkadan geldi. RVIP geldi. Bu az önce kestiğimiz adam mı? Aynen.
Aynen. İntikam ağır oldu kanka bu.
Hocam elimde blok bitti. Dur taşı alayım.
Al şu ateşi. Biriksin sen de yap.
Tamam var var. Arka geliyor, arka geliyor.
Aynadan yapalım mı aynen? Arka geliyor. Biz bunu bırakalım ya. Oltasını almam lazım diyor. Of.
Gitme gitme.
Ah. Ah.
RVIP bir tane de tim var kanka. İki kişi, üç kişi ayrı bir tane de tim var. Şu lavları kapatsanız ya.
Geldi. Geldi kanka, şuna baksana.
Kaçma artık ya. Harbi kaçma artık ya. Yeter oğlum ama ya. Gitme gitme, riske atma. Dön dön. Dön dön dön. Geri dön. Geldi kanka. RVIP geldi.
Solda takım var, solunda takım var.
Düştü aşağı.
Düştü aşağı, arkanda takım var.
Diğeri de geldi.
Kanka ooo. Hep herkes böyle kaçacaksa. Düş bakayım sen aşağı kanka. Sen de şöyle bir.
Kanka arkadan diğerine yardım. Kanka arka arka kanka arka.
Düştü, o da düştü. Gel bana. Kaçtı zaten.
Devam et devam et devam et buna devam et.
Hayda, yürü yürü sandıklara sandıklara. Sal gerizekalı.
Ateş topu.
Hiç yok. Geç biraz değil. Olta yok mu? Lan oha ya. Ha, olta buldum. Yürü ya.
Nerede bu adam? Bir tane base'e gitti kesin.
Kanka bütün sandıklara gider bu arada o. Evet, şu an öyle yapıyor.
Kanka ateş topu atladık mı üstüne? Var mı ateş topu?
Bende yok. Yok. Ama sen atlarsan direkt arkandan koşarım. Yaptın mı hareket?
Dur yapayım. Geldi adam.
Kanka 4 canı var, Allah aşkına atladın mı?
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi bu sene YKS şey olduğundan çok video atamadım ama umarım bundan sonra yine düzenli videolar gelmeye devam edecek. Yeni videolardan haberdar olmak için beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.